Her kim Allah'a güzel bir borç vermek ister, bu ifade Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde geçer. Allah'a güzel bir borç vermek. Allah kendi rızası için yapılanı kendisine borç vermek olarak değerlendiriyor. Kendi rızasını kazanmak için yapılanı kendisine borç vermek olarak değerlendiriyor. Buyuruyor ki bir hadiste, biz küçük sadaka verirsiniz, küçük bir hayır yaparsınız. Allah onu alır, biriktirir, büyütür, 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 büyütür. Siz küçücük verirsiniz, ahirette karşınıza kocaman bir dağ gibi çıkarır. Allah onu sizin için büyütür diyor. Allah onu sizin için çoğaltır diyor. Men zellezî yukridullâhe kardan hasena. Ben ya Resulallah Allah'a güzel bir borç vermek istiyorum diyor Ebu Talha. Bugün ondan çok bahsettik. Rahmetullahi aleyh, radiyallahu anh. Allah ondan razı olsun. Ben güzel bir borç vermek istiyorum Rabbime. İşte şu güzel hurma bahçemi içindeki küçük bağ evimle beraber veriyorum. Sonra eve gidiyor. Eşine, ben bugün bir borç verdim. Ben bugün bir alışveriş yaptım. Biliyor musun diyor. Ne yaptın diyor eşi. Ben bugün işte hurma bahçemizi evimizle beraber Allah'a verdim. Allah için verdim diyor. Ey Ebu Talha, ne kadar karlı bir alışveriş yapmışsın diyor. Ne güzel bir borç vermişsin. Allah alışverişini mübarek kılsın. Allah borcunu mübarek kılsın. Allah Celle Celaluhu bize de benzer borçlar verebilmeyi nasip eylesin ve bizim de alışverişlerimizi bereketli eylesin. Verdiklerimizin mükafatını fazlasıyla katında alabilmeyi nasip eylesin.